Arda Güler yirmi beş Şubat iki bin beş tarihinde Ankara'nın Altındağ ilçesinde doğdu. dokuz yaşında şehrinin takımı olan Gençler Birliği altyapısında futbola başladı. Gençler Birliği Futbol Okulu'nda henüz on üç yaşındayken yetenekleriyle ön plana çıkan Arda, burada birçok lig maçında top toplayıcılık yaptı ve iki buçukluk lakabını aldı. Arda ilk kez Osmanlıspor Gençler Birliği U on dört maçında başka bir futbolcuyu izlemek için tribünde yer alan Serhat Pekmezci tarafından fark edildi. Bu maçtan sonra Pekmezci, Fenerbahçe Sportif Direktörü Damien Comolli Başkan Ali Koç'a Arda'nın görüntülerinden oluşan bir D V D iletti. Başkan Ali Koç, Gençler Birliği Başkanı Murat Cavcav ile temas kurdu ve transferin son günü yirmi Şubat iki bin on dokuzda yüz elli bin liralık bir bonservis ücreti ve bir miktar sonraki satış payıyla Arda Güler Fenerbahçe'ye transfer oldu. Fenerbahçe forması altında ilk maçına on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde daha on altı yaşında UEFA Avrupa Ligi playoff turunda H J K Helsinki karşısında çıktı. Bu maçtan üç gün sonra Vitor Pereira Antalyaspor maçında Arda'ya forma şansı verdi. on altı yaşında ilk lig maçına çıkan Arda, Fenerbahçe formasıyla ilk asistini seksen dokuzuncu dakikada Miha Zajc'a yaptı ve Fenerbahçe maçı iki sıfır kazandı. sekiz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde Fenerbahçe Başkanı Ali Koç ve Teknik Direktör Jorge Jesus tarafından yapılan törende on numaralı formayı aldı. Dünya Arda'yı konuşuyordu, dünyanın en ünlü spor gazetelerinden biri olan Marca. Onun gibisi yüz yılda bir gelir. iki bin beş doğumlu Arda, Türkiye'de çoktan bir yıldız. Instagram'da bir milyondan fazla takipçisi var. T V'de tüm programlar ondan bahsediyor yazısını paylaştı. Arda bir basın toplantısında kendisinin en büyük idolünün Alex de Souza olduğunu belirtmiştir. Aynı dönemde ise Mesut Özil ile aynı takımda olmasının onun için çok büyük bir şans olduğunu belirtmiştir. altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde İspanyol kulübü Real Madrid ile altı yıllık resmi sözleşme imzaladı. Fenerbahçe kulübü, Arda Güler'in yirmi milyon avro bonservis ve performansa bağlı olarak azami on milyon avro bonus bedeli karşılığında Real Madrid'e transfer olduğunu duyurdu. Arda Güler, iki bin yirmi üçün sonlarında birden fazla sakatlık yaşadıktan sonra Real Madrid formasıyla ilk maçına altı Ocak iki bin yirmi dörtte Arandina ile oynanan maçına çıktı. Takımın üç bir galibiyetine katkıda bulundu. Ayrıca Arda Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk Türk futbolcu oldu. Milli takımda ise Arda ilk kez Stefan Kuntz tarafından on altı Kasım iki bin yirmi iki tarihinde İskoçya ile oynanacak olan hazırlık maçının aday kadrosuna dahil edildi. Bu maçta yedekler arasında yer aldı fakat oyuna girmedi. on dokuz Kasım iki bin yirmi iki tarihinde Çekya ile oynanan hazırlık maçının altmış sekizinci dakikada oyuna dahil oldu ve on yedi yaşında ilk defa milli futbolcu oldu.